Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Biz şu an Viyana'dayız. Öncelikle size Viyana'daki evimizi göstermek istiyorum. Haydi benimle oda turuna çıkın. Kapıdan giriyoruz. Hemen bu tarafta bizi lavabo karşılıyor. Lavabonun içi bu şekilde. Ardından bir boy aynası. Sonrasında şurası mutfak gibi, mutfak yani. Sonrasında yemek masası ve yataklar. Şuradan da girebiliyoruz. Yataklar var. Karşıda da balkon gibi bir teras var. El sallayın. Arkadaşlar şu anda saat 8. Biz yemeğimizi yedik. O yüzden şimdi küçük bir yürüyüşe çıktık. Bugün gezeceğimiz yerlere gezmeyeceğiz. Yarın sabah gezeceğiz. Çilek tarlası. Evet baba, bu gezi için yorumun ne?
Tam bir doğanın içindeyiz. Çok güzel, hoşuma gitti.
Dönelim.
Bol oksijen, bol oksijen. Evet, Avusturya'ya kadar bu kadar ormanlık, yeşillik görmemiştik. Burada oksijene doyacağız gibi. Mükemmel bir yer, yeşil.
Ertuğ, sen ne düşünüyorsun?
Baba.
Atlı nerede atlı?
Buradayım.
Koş görelim bakayım. Kütüğün büyüklüğüne bakar mısınız? Ne buldun? Yiyecek misin?
Yiyeceğim.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao.